Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlarda yeni başkan Hüseyin Yücel ilk icraatımız Van Bronckhorst ile yollar ayırmak oldu dedi. Başkanımız Sayın Arat'ın beklenmedik ve bizleri üzen istifasının ardından görevi devraldık. Yönetim kurulu olarak Beşiktaş'ımızın sahipsiz olmadığını göstererek kulübümüzün geleceği için bir araya geldik. İlk icraatımız hocamız Gio ile yollar ayırmak oldu. Kendisi çok kariyerli bir hoca ancak hem alınan kötü sonuçlar hem de beklenen oyun performansının sergilenmemesi bizi bu kararı almaya itti. Kendisine ve ekibine emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Futbol A takımımızı vekaleten hocamız Serdar Topraktepe'ye emanet ediyoruz dedi. Ve bu açıklamalardan hemen sonra Beşiktaş'ta gündeme ilk gelen isimlerden biri yine Sergen Yalçın'dı. Beşiktaş Sergen Yalçın'ı getirir mi? Görüşme tarihi netleşti iddiası var. Beşiktaş'ta teknik direktör Gio son olarak Beşiktaş'ın Avrupa'da İsrail ekibi Maccabi ile oynadığı müsabakadan puan kaybı ile dönmesinin ardından tepkilerin odağına yerleşmişti. Beşiktaş taraftarı Gio'yu istifaya davet etti. Siyah beyaz taraftarlar takımın başında Sergen'i görmek istediklerini dile getirmişti. Gözler Beşiktaş yönetimine çevrilirken taraftarı heyecanlandıran bir iddia ortaya atıldı. Beşiktaş'ta son Maccabi mağlubiyeti sonrası büyük tepki çekmiş ve siyah beyazlı taraftarlar da yönetime sert tepki göstermişti. Avrupa'daki kötü sonucun ardından Beşiktaş'ın deneyimli teknik adamı Gio ile yollar ayrıldı. Beşiktaş'ta hareketli bir gündem hakim olurken siyah beyaz taraftarı heyecanlandıran bir iddia var. Erten Süzgün'ün haberine göre Beşiktaş yönetimi pazar günü Sergen Yalçın ile masaya oturacak. Yalçın'ın yurt dışında olduğu ve pazar günü sabah saatlerinde İstanbul'da olacağı bildiriliyor. Sözcü gazetesinin yayınladığı bir haberde Yalçın ile Beşiktaş'ın şartlarda anlaşmak üzere görüşmelerde bulunduğu ama henüz bir anlaşmaya varmadığı da bildirildi. Haberde Beşiktaş yönetiminin Yalçın'a altı aylık mukavele önerisinde bulunduğu, lakin hocanın bir buçuk yıllık kontratta ısrar ettiği de bir diğer iddia. Beşiktaş'ta ikinci Sergen Yalçın dönemi başlar mı? yirmi dokuz Ocak iki bin yirmide Beşiktaş'ın başına geçen Yalçın iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda Süper Lig şampiyonluğu yaşamış. Şampiyonlar Ligi ve Süper Lig'de de alınan kötü sonuçlar üzerine dokuz Aralık iki bin yirmi birde görevine son verilmişti. Beşiktaş'taki görevine son verilen Aybaba bugün düzenlediği toplantıda Sergen Yalçın ile geçen sezon görüşecektim, Başkan Arat istemedi demişti. Bu arada geçen sezonun ikinci yarısında Antalyaspor'u çalıştıran Sergen Yalçın başarısız bir grafik çizmişti. Hüseyin Yücel'in Sergen Yalçın ile yüz yüze yapacağı görüşmenin Hatayspor maçından sonra gerçekleşebileceği ve burada anlaşmanın resmiyete kavuşacağı iddiası da var. Ayrıca Sergen Yalçın'ın Fenerbahçe maçında takımın başında olma ihtimalinin de yüksek olduğu iddia ediliyor. Evet sevgili futbol severler, Beşiktaş'ta teknik direktör kim olacak? Öne çıkan ilk isim yine Sergen Yalçın oldu. Bakalım ilerleyen günlerde ne gibi gelişmeler olacak? Gelişmeleri yine aktaracağız.